Sevgili öğrenciler, uzunca bir tatil döneminden sonra sizlerle birlikte olmanın sevinç ve mutluluğunu yaşamaktayız. Öncelikle sizleri üniversite sınavlarında göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı kutluyor, Demiroğlu Bilim Üniversitesi ve Florence Nightingale ailesine hoş geldiniz diyorum. Günümüzde sağlık eğitimi sadece teorik eğitimin yeterli olmadığı, teorik eğitimlerin mutlaka pratik eğitimlerle desteklenmesi gereken bir eğitim modeli olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla sizler Silivri Sağlık Kampüsü'nde alacağınız teorik eğitimleri Florence Nightingale hastanelerinde yapacağınız uygulamalarla birleştirip mükemmel birer sağlık çalışanı olarak yetişeceksiniz. Demiroğlu Bilim Üniversitesi tüm idari ve akademik kadrosuyla eğitim öğretim süreniz boyunca her zaman sizlerin yanında olacak. Tüm bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının sizler, aileleriniz ve milletimiz için hayırlı bir yıl olmasını diler. Hepinize tekrar saygı ve sevgilerimi sunarım.